Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Van yöresine ait çok güzel bir pasta tarifiyle karşınızdayız. Yapacağımız pastanın adı Van pastası. Yediğiniz zaman gerçekten böyle farklı, hani kurabiye, kek ya da çörek gibi bir tat olmayan çok damak tadınıza hitap edebilecek güzel hafif bir tatlı yemiş olacaksınız. Ben size hızlıca malzemelerimizi anlatayım. Öncelikle bir büyük su bardağı kullanıyoruz biz. Ama normal klasik bir su bardağı olarak kullanırsanız 1,5 su bardağına tekabül ediyor bunlar. Bizim büyük bir tepsi kullandığımız için malzemelerimiz böyle çoklu çoklu. Siz eğer küçük bir tepside yapacaksanız zaten nasıl bir tepsi kullandığımızı da göstereceğim. Ona göre ölçüleri azaltırsınız. Bir büyük su bardağı yoğurdumuz var. Şöyle bir tane büyük su bardağı şeker. Şöyle bir tane yine büyük su bardağı sıvı yağ. Sadece bir yumurta kullanıyoruz. Bu tarifte daha fazla yumurta kullananlar da olabiliyor ama hem yumurta kokmaması hem daha hafif bir tat olması için az yumurta tercih ediyoruz. Bir çay kaşığı kadar karbonat kullanacağız. Burada yarım su bardağı suyumuz var. Bu da tepsiye pastalarımıza koyduğumuzda lazım olacak bize. Yine 3 büyük su bardağı unumuz var ama duruma göre unu artırabiliriz. Tarifin durumuna göre ben detayları aktaracağım size annemle beraber. Ve süslemek için fındık ve ceviz içi. Şimdi tarifi yapmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi yapmaya başlıyoruz. Yoğurma kabına önce şekerimizi koyuyoruz. Bir tane yumurtamızı şekerin üzerine kırıyoruz. Ve güzelce çırpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Üzerine sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve yoğurdumuzu ekliyoruz. Evet, yoğurdumuzu da koyduk.
Şimdi hepsini tekrar beraber çırpmaya devam ediyoruz. Aslında bakarsanız malzemeler aşağı yukarı kek malzemesi gibi. Ama bir takım eksikliklerle, yani kabartma tozu ya da vanilin falan kullanmıyoruz. Ortaya çok muhteşem bir tat çıkıyor ve yöresel bir tat. Şimdi karışımımıza unumuzu eleyeceğiz. 3 su bardağı un kullandık. Unu eleyerek ilave ediyoruz. Kekten biraz daha yoğun kıvamda bir hamur ortaya çıkacak. Kurabiyeden de daha yumuşak bir hamur. Zaten göreceksiniz, servis, daha doğrusu tepsiye şekillendirme işlemini yaparken fırına koymadan önce kaşık yardımıyla gerçekleştireceğiz bunu. Unumuzu eleyerek koyuyoruz. Ve yaklaşık bir çay kaşığı kadar karbonatımız var. Onu da üzerine ekliyoruz. Evet, yavaş yavaş kıvama da geliyor. Bir de bu pastanın en güzel tarafı böyle uzun süre bayatlamaması. Yani yapın, güzel saklama kaplarınıza koyun, saklayın. Misafirleriniz geldiğinde hatta bir hafta sonra bile önlerine koysanız taptaze, değil mi anne?
Evet.
En güzel tarafı da sanırım bu.
Dolapta.
Hı hı, dolapta muhafaza edin.
Bayağı akışkan bir hamura dönmeye başladı. Tam da yavaş yavaş istediğimiz kıvam. Nasıl anneciğim sence böyle kıvamı?
Çok güzel.
Evet, şimdi yavaş yavaş şekillendirme işlemine başlıyoruz tepside. Biraz daha un istiyor sanırım. 3 su bardağı, 3 büyük su bardağı un biz ayarlamıştık ama sanırım 2,5 su bardağı kadar yeterli oldu. Çünkü şöyle göstereyim size. Burada bizim biraz unumuz kaldı. Zaten detaylarda açıklama kısmında size tarifte ölçüleri de belirteceğim ayrıca. Evet, kıvamı görüyorsunuz. Böyle akışkan bir kıvam. Kek hamurundan daha şöyle söyleyeyim, kek hamurundan biraz daha yoğun. Ama tabii bir kurabiye hamuru gibi de değil. Ona nazaran da daha yumuşak bir kıvam. Tepsiyi gösterelim. Biz böyle büyükçe bir tepsi kullandık. Kadraja tam alayım. Siz daha küçük bir tepsi kullanırsanız ölçüleri tabii ki buna göre azaltabilirsiniz. Şimdi işin aslında şekil vermenin en güzel ve püf noktalarından bahsedeceğiz. Annem hemen tekrar göstersin. Önce kaşığı, şu suyumuzu birazcık kenara alalım mı anneciğim? Heh. Kaşığı suya batırıyoruz. Islak kaşığa göstereyim. Şöyle. Heh. Suya batırdıktan sonra ıslak kaşığı buraya koyuyoruz. Biraz malzeme alıp bunları yan yana aralarında çok az boşluk kalacak şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra zaten o pişince de kabarıyor, şişiyor ve birbirine yaklaşıyor. Böyle kaşık kaşık tepsimizi şekillendiriyoruz. Şöyle gösterelim.
Evet, tam bir tepsi dolu dolu sığdı. Böyle aralarda boşluk olması sizi yanıltmasın. Bu kabardıktan sonra hepsi birbirine birleşecek. Çiçek gibi pasta oluyor. Evet, son hali böyle. Şimdi fırına. Fırınımızın ısı derecesi ne kadar olacak anneciğim?
180.
180 derecede önceden ısıtılmış fırına götüreceğiz. Önce tabii ki süslemeler. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Üstüne böyle ceviz, fındık karışımıyla süslüyoruz. Tamamlandı. Evet, son hali böyle. Şimdi hadi bakalım fırına. Evet, şimdi fırına koyma işlemini yapıyoruz. Dediğim gibi önceden ısıtılmış fırınımız 180 derecede. Ne kadar süre pişecek anneciğim?
Yarım saat falan.
Evet, zaten üstünü kızarmasını beklemeniz gerekecek. Yaklaşık bir yarım saat pişecek. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Şimdi bir 25 dakika sonra baktığımızda çok güzel bir şekilde üstünün her köşesinin kızardığını ve piştiğini görüyoruz. Evet. Son hali budur Van pastamızın. Soğuduktan sonra biraz soğumasını bekleyeceğiz servis yapmak için. Servis aşamasına geçeceğiz. Evet ve Van pastalarımızı servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun diyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve denedikten sonra da değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Bir şey söylemek ister misin anneciğim?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun diyoruz.